Artık dünyada hayat bitti gıt gıt. Uzayda yaşayacağız artık.
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz gıt gıtı, dünyada yaşam bitti. Uzayda kendi kolonimizi kuruyoruz. Bak buradan altınları topladım. Şu an bulunduğumuz yer bizim içinde yaşayabileceğimiz bir küre canlar. Diğer böyle farklı farklı kişilerin de küreleri var. Biz burada kendimize bir yaşam alanı kuracağız. Dünyada yaşam sona erdi maalesef.
Artık bitkiler yetişmiyor. İnsanlar yok. Gıt gıtlar var.
Biz şu an altınlarla kendimize böyle fabrikalar, değişik şeyler kurup dünyada yaşamaya çalışacağız. Bak buradan da noob alabiliyoruz kendimize çalıştırmamız için.
Dünyada yaşayacağız dedi.
Hayır, uzayda yaşayacağız. Bu noob da uzaydan getirdiğimiz bir noob. Burada çalışarak bize enerji kazandırıyor ve enerji sayesinde biz buradan altın kırıyoruz. Gördün mü? Bak bu enerji altın kırıyoruz ve bunun haricinde de altın alıyoruz.
Aynen canım noob. Çıkan altınlarla da biz kendimize güzel yerler açıyoruz.
Burada birkaç tane noob satın alabileceğiz diye biliyorum canlar. Önce noob'ları satın almak istiyorum. Çünkü çalışsınlar ki daha hızlı enerji kazanabileyim.
Aynen, daha çok altın almamız lazım.
Gel gel gel. 4 tane bende var. Oraya da 4 tane ihtiyacımız varmış. 3 noob şimdilik yeter diyorum. Ve bu noob'ların da enerjisi bitiyor biliyor musun? Bu noob'lara da bir enerji kaynağı bulmamız lazım.
Hayır. Olamaz.
Çünkü bunlar da dünyadan geldi sonuçta. 6, 10 olması lazım. Dostum enerjinizi bitirmeyin lütfen. Gönderin biraz daha.
Hadi çabuk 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 çabuk.
8. Şuraya 10 ihtiyacımız var. Hadi dostum 10. Gidip burada canlar güçlendirmeleri yapacağız. Bu burada bilgisayarımız sanırım bizim. Biz buraya verdiğimiz zaman bize farklı aletler, farklı yerler verecek.
Ya bilgisayara enerji, nupa enerji, kendimize enerji.
Her şeye enerji sağlayacağız. Her şeye enerji sağlayacağız. Bak oraya 10 tane.
Bu nedir ya? Şu ortadan çıkan kim ya?
Bu ortadan çıkan bizi koruyor işte.
Ortadan çıkan ışık.
Yoksa hayatta kalamayız uzayda.
Ya işte o yapsaydı bütün enerji.
Hayır yapmıyor. Bizi koruyor. Noob'larımızın canı da azaldı biliyor musun? Onlara enerji sağlamamız lazım. Şu an gidelim bunları verelim.
Şu Güldür Güldür'deki gibi. Enerji, sinerji, enerji.
<laughs> Aa bir dakika, makine kurduk.
<laughs>
Buradan şey veriyoruz. Kırdığımız altınları veriyoruz. O saf altına çeviriyor. Noob'larımızın enerjisi yok.
Saf altını ne yapıyoruz?
Noob'larımızın enerjisi yok. Bilmiyorum. Saf altında kullanacağız sanırım. Noob'larımızın çok az enerjisi kaldı. Şu an bunları gidelim. Bunlar verelim canlar. Buraya da saf altın vermemizi istiyormuş. Birikti mi saf altınlar?
Evet. Buradan
Şu an 3, 4. 4 bir tane daha saf altına ihtiyacımız var.
gönder geliyor.
Güzel.
Evet.
7 oldu canlar. Buraya gidip altınları bırakacağız. Yeni yer açacağız da. Noob'larımızın enerjileri bitiyor.
Ya yeni noob'lar açmamız lazım.
Dünya çok güzeldi. Uzayda yaşaması çok zor.
Gerçekten çok zor ya. Noob'cuklar.
Noob'cuk. <laughs>
Noob'cuk olsun bunlar. <laughs>
Canlar şimdi bunu açtığım zaman yeşil ev gibi bir şey açılacakmış. Noob'lara enerji sağlayacak burası da sanırım. Hızlı bir şekilde gidip burayı güçlendirmemiz lazım.
Tamam da saf altın lazım bize.
Noob'lara enerji sağlayacağız. 5 tane. Burada saf altın var mı? Bence yok. Şuradan biraz alalım. Noob'larımızın enerjileri bitti. Çok ağır çalışıyorlar.
Dur şuradan atalım, şuradan 5 tane daha.
Git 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 git.
Git git git. Güzel canlar. Güzel. Şuradan alalım hemen çıkanları. Kaç tane var mı burada? Güzel, 5 tane varmış.
Tamam, 5 tane de buradan aldık.
Gidip canlar orayı aktif etmemiz lazım ki nooblarımızın enerjisi bittiği zaman onlar enerjisi alın. Baksana çok az kalmış enerjileri.
Oo, ilk noob çok zor durumda.
Şuraya da verelim, bir noob daha çıkaracağız. Burası sanırım enerji üretecek canlar. Oraya gelip enerjilerini alacağız. Güzel. Ay 28 tane istiyor şundan.
Çok.
Çok istiyormuş bence de.
Çok fazla.
Çok istiyor. Şimdi gidip buraya bir noob daha alalım ve enerjiler çok az kalmış nooblarımızın. Güzel, yeni bir noob geldi.
Tamam.
Bittiler, oldu mu burada? Aa yetişmiş, güzel.
Hayır.
2 tane domates aldım, yiyin.
<laughs> İki domatesi.
Güzel paylaştılar, gördün mü domatesi? Bu çok güzel oldu.
Çok iyi. Ya enerji direkt kendileri sağlasalardı ya.
Bence de yanlarına koysalardı, koparıp koparıp yeselerdi.
Ya onu da biz yapalım ya.
Çok güzel olmaz mıydı?
Burada çok iş var.
Şu an 4 tane noob'umuz var canlar.
Uzayda çok iş var.
Gidip şunlara birazcık daha enerji vermemiz lazım. Çünkü bazı noob'ların enerjileri iyice azaldı.
Ya ver domates ver ya. Hepsini biz şey yapıyoruz.
Dostum, şeyim dolu olduğu için alamıyorum. Çantam dolu.
Çantayı diğer tarafa boşalt.
Gidip şuraya boşaltacağım hemen. Şuraya boşaltacağım 5 tanesini. 5 tanesini de diğer tarafa boşaltacağım. Çünkü saf altına da ihtiyacımız var. Ya bilmiyorum, oyun gitgide zorlaşmadı mı?
28, evet ya.
Şu an bayağı zorlaştı.
28 de buraya.
Şu an gidip hızlı bir şekilde domatesleri falan toplamamız lazım. Dur domatesleri verelim daha sonra. Çünkü noob'ların canı bayağı azaldı.
Kankiler.
Hayır dostum, size biraz önce domates vermiştik. Ben size domates yetiştiremem ki böyle olursa.
Bir de 2 tane başka yok mu?
Biraz ya da güçlendirme alalım. Bir dakika, şuradan bir daha domates çıksın. Hadi hadi hadi, hemen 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 oluşması lazım.
Hayır çıkmıyor ki.
Boşa mı zaman kaybediyorum şu an burada? Domates beklemek yanlış mıydı?
Çıkmıyor. Yanlış.
Şu an bir tane çıkacak.
Çıkmıyor.
Bir tane alayım en azından, vereyim noob'lara. Çıktı güzel. Koş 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 koş.
2 tane çıktı domates.
Koş. Şunlara vereyim. Bunlar bir süre daha idare eder canlar. Şuradan altınları alıp karşı tarafa götüreyim.
Koş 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 koş. Çok hızlı doluyor ya.
Güzel. 5'ini buraya bırakacağım.
Biz yükseltemiyor muyuz?
Ve bizim çantamız çok az canlar. 10 tane alıyor.
İşte onu diyorum yani.
Keşke biraz çantamızı güçlendirebilseydik.
Yükseltemiyor muyuz bu çantayı?
Şu an 10 tanesini de buraya bırakacağım. Gelirken de 10 tane altın alıp geleceğim. Noob'larımızın biliyor musun domatesleri bitecek birazdan.
Hop. Ya. Bu ne ya?
Hayır lütfen, çok zor oldu. Bir sürü altın var burada ve 10 tanesini alabiliyorum sadece.
Koşturmayla geçiyor ya.
Hızlandırma alabiliyor muyum?
Koşturmayla geçiyor.
Bence biraz hızlandırma almam lazım burada. 10 tane.
Bence de git git gel git git gel.
Ver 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 dostum, 10 tane. Şu noob'lara gidip şey sağlamam lazım benim hızlı bir şekilde. Domates sağlamam lazım çünkü noob'lar biraz sonra çalışmayacaklar.
<laughs> Ya var ya. Çok çok zor bir oyunmuş.
Oyunun mantığı çok zor, gelişmesi çok zor canlar ve hiç durmamanız lazım. Çünkü uzayda hayat daha zor. Dünyada televizyon falan izliyorduk.
<laughs>
Uzayda hayat gerçekten çok zormuş.
Her kim ki uzayda ev yapmak istiyor ise bunları bilsin.
Çok zorlanması lazım. <laughs> Şuradan gidip 5 tane daha altın alalım canlar.
Bunları bilsin.
Şuna baksana.
Hiçbir şey havadan gelmiyor. Her şeyi kendiniz yapacaksınız canlar.
Uzayda yaşam daha zormuş biliyor musun?
Ya uzayda hazır elinize altın geliyor ama dünyada altın yok, para yok.
Aynen aynen.
Hep siz çalışacaksınız. Bunu bilerek ileriki hayatınızı güzel düzenleyin.
<laughs> Şuradan birazcık daha domates alalım.
Burada bir anne konuşuyor. Anne nasihati size.
Noob'larımızı yeteri kadar besleyemiyorum biliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Başka sistem açılmıyor.
Bilmiyorum, onlar beslemek bayağı zor oluyor. Şu an canlar ikinci levele geçireceğiz. Hadi dostum.
Sistem açılır belki. Noob'lara yeni yiyecek kapıları açılır belki.
Hadi dostum.
Şu an ne oluyor? Lütfen uzayda da başımıza bir şey gelmesin. Dünya yok oldu zaten.
Ya bir şey mi çarpacak?
Hiç bilmiyorum. Lütfen başımıza bir şey gelmesin. Şu an 5 tane daha verdiğim zaman güçlendirme daha alacağız canlar. Şu an al dostum.
Al dostum.
Bu şeyi arttırabileceğim. Fırının daha hızlı çalışmasını sağlayacağım ama fırının daha hızlı çalışması değil benim problemim.
Evet şu an fırından bize ne?
Şu an bizim fırınla hiç alakamız yok aslında. Şu an 5'ini buna vereceğim canlar.
Bundan benane. <laughs>
Buraya vereceğim geri kalanını. Fırını güçlendirebileceğim ama ben noob'ların biraz sonra çalışmayı durduracak. Bayağı güçsüzleştiler.
Ya çok feci.
Noob'lara sık sık gelip şey vermem lazım benim. Domates vermem lazım ve burayı da güçlendirmem lazım.
Ya noob'lar niye her şeyi bizden bekliyorsunuz diyeceğim de onlar da yazık çalışıyorlar.
Aa, hızlı bir şekilde bunlara tekrar gelmem lazım. Şuradan alayım. Karşıya koyayım.
Aynen koş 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 koş.
Dostum al 5'ini.
Biraz buna, biraz şuna.
Kalanını da şuna vereyim.
Oradan aldığın altınları da buna ver.
Şu an gidip noob'ları beslemem lazım. Noob'ları hiç boş bırakmamamız lazım canlar. Çünkü artık sona dayandılar. Yani biraz sonra çalışmaya bırakacaklar. Çalışmaya bırakırlarsa altın gelmez. Altın gelmezse hayatta kalamayız uzayda.
Noob'lar.
Dostum bir daha, bir daha şöyle bir sefer yapacağım. Bir daha sefer yapacağım. Dayanın, azıcık dayan, azıcık dayan. Çantam bir tane arttırabiliyormuşum bak o görevi yaptığım zaman. O güzel.
Ya bence de arttır, bu ne? 10 tane şey.
Şimdi burada çantayı arttıramazsam bayağı zorlanacağım diye. Şu noob'lara gitmem lazım benim önce.
Ya gidiyorsun gidiyorsun gelmişken yapsana şunları ya.
Hayır, noob'lara gitmem lazım. Bu oyunda bayağı bir koşturuyorsunuz canlar. Gördüğünüz gibi sabahtan beri hiç şey yapmadık, oturmadık. Sürekli şey yapıyoruz, koşturuyoruz, noob'lara yiyecek veriyoruz, gidiyoruz altın altın alıp veriyoruz.
Ya şuradaki altınları da almadık. Birikti baba birikti.
Bunları da alıp bak şuraya vereceğim. Bundan sonra görev bitti. Bak 3 tanesini şuna vereyim, hop. Veremedim, dur. Şuraya vereceğim. Kalan 3 taneyi de buraya vereceğim. Daha sonra fırınımı geliştireceğim canlar. Bak. Buradan altınlar alıp verdiğim zaman fırınım gelişecek. Fırını ikinci seviye yaptık.
Hadi çok iyi.
Bak fırınımız artık gelişti. Şu an
Fırınımızın gelişmesi bize ne kattı peki?
daha hızlı altın eritiyoruz.
Yine daha hızlı götüremiyoruz ki.
Noob'larımız çalışmıyor değil mi? Şu an 10 tanesini buraya bırakayım canlar. Hızlı bir şekilde noob'lara ekmem lazım benim.
Yani noob'lar sefil, noob'lar perişan.
Hızlı bir şekilde noob'lara ekmem lazım benim. Noob'lar bence de perişan oldu, bitti, enerji enerji kalmış. Şurayı niye güçlendiremiyorum? Keşke burayı güçlendirsem de domates sayısı artsa.
Evet ya, bu niye iki tane iki tane? Oyun zor olsun diye mi yapmışlar?
Noob'lar var ya çöktüler, bir şey söyleyeyim mi?
İşte diyorum ya, noob'lar perişan.
Şu an noob'lar perişan. Şu an buraya gidip koyup noob'lara ekmem lazım benim hızlı bir şekilde.
Noob'lar diyor ki
Bırak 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 bırak.
diyor noob'lar yazık bize diyor.
<laughs> Yoruldular, hiç enerjileri kalmadı. Baksana şunlara. Ayakları çalışmıyor. Bunlardan yazık enerji ürettiriyoruz bunlara, biliyor musun?
Noob'ların arkasında ne çalıyor fon müzikte? Perişanım şimdi.
İnsanım şimdi. <laughs>
Mutlu oldun mu diyor bize sahip diyor.
Şuradan 10 tane aldık canlar. 8'in 9'unu buraya bırakalım. Tamam yeter bu kadar. Hayır. Bırak.
İki tane bırakıp 8'in 9'unu nasıl bırakmış olabilir?
Bırak. Tam güzel 5 tane. Çünkü gidip 5 tane daha altın alacağım buradan. Ya aslında şu an güzel gidiyoruz ama noob'larımız çok acıkıyor. Noob'lar acıkmasa canlar hiç problemimiz yok yani. Şuradan gidip çantamızı güçlendireceğiz.
Noob'lar acıkmasından noob'lar robot mu?
Şu an şurayı kazma kısmını güçlendirebiliyoruz ama noob'ları besleyemiyoruz biz. Noob'lar hep aç kaldı.
Ya şurayı yapalım ya.
Şu noob'ların yanına bir domates, ne bileyim bir fırın, bir kete fırını.
Lütfen bunlar. Yani çete şimdi bunlar da şey yapar, tamam mı? Böyle bir yorgunluk hissi, bir uyku hissi falan.
Öyle mi? O zaman bunlara sağlıklı bir şey yapmamız lazım.
Domates yiyin. Aynen sebze yiyin.
<laughs>
Tam fırınımıza yine geliyoruz.
Fırına götürüp vereceğiz. Çünkü 30 tane altın istiyor canlar. Ya oyunun mantığı aslında bu. Basit mi? Basit ama böyle sürekli bir şeyler yapmanız gerekiyor canlar uzayda hayatta kalabilmek için. Çünkü noob'lar çalışmaya bırakırsa altınız biter. Altınız biterse de gelişemezsiniz.
Gelişemezseniz yaşam biter.
Yani böyle sürekli koşturman gerekiyor. Baksana hiç durmadan koşturuyor. Mesela buradan gidip alacağım bunları.
Niye gece olmuyor?
Götürüp buraya vereceğim.
Niye uyuyamıyoruz?
Uzaydasın. Uzayda gece yok. Hiç çalışacaksın. Uzayda hiç durmak yok. Uzayda sürekli çalışacaksın. Bak gördün mü? Bir sürü altın birikmiş. Mesela bunları alıp şuraya vereceğim. Sonra noob'lara gidip noob'ları besleyeceğim. Ya
Allah aşkına çantamızın yükseldiği şeye bak. 11.
11. Bence de. Çanta en azından bir 15-20 olaydı değil mi?
10'du 11 oldu. Allah'ım ne kadar büyük bir yükseltme.
İşte uzayda hayat bu kadar zor. Dünyanın kıymetini bilmek lazım. Noob'lara baksana perişan oldu ki ilk dünyadan getirdiğinde böyle miydi? Hepsinin gözleri böyle ışıl ışıldı.
Işıl ışıldı.
Şu an hayattan bezmişler.
Hayat enerjisi dolu.
Bu ne diyor ya? Yeter diyor. <laughs> Canlar devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.